Arkadaşlar ben CRTY P U B G. Bugün sizlerle arkadaşlar kod bir, kod iki falan hataları. Yani şöyle söyleyeyim hataları size. Kod bir, kod on altı, kod on dokuz, kod yirmi, kod yirmi bir hataların çözümü, bir de oyun indirilemedi hatası tekrar deneyiniz çözümü. Arkadaşlar bu videodaki çözümü kimse dememiştir büyük ihtimalle. Çözüm yeni geldi elimize. Biz de paylaşalım dedik. Şimdi arkadaşlar çözümü gösteriyorum. Arkadaşlar buradan geldikten sonra şuradan görünümü açıyorsunuz. Gizli öğeleri açıyorsunuz. Windows onda da şurada bir yerde olması lazım. Şurada görünüm vardır. Oradan tıklayıp buradan gizli öğeleri göster seçeneğini seçeceksiniz. Buradan arkadaşlar yerel disk C'ye gireceksiniz. C diskinize. Buradan Windows'a gireceksiniz. Buradan Sistem otuz ikiyi bulacaksınız. Sistem otuz ikiyi bulacaksınız. Bunun içinden drivers diye bir dosya. Driver. Böyle gidip bu dosyayı bulacaksınız arkadaşlar. Bu dosyaya çift tıklayacaksınız. Burada E T C diye dosya var. E T C dosyasının içinde arkadaşlar host dosyası olacaktır. Host dosyasını sileceksiniz. Ama arkadaşlar host dosyasını silmeden önce bunu yedek alınız. Yedek dosya alınız yani yedek alınız. Böyle sağ tıklayın, masa üstüne dosya oluşturun. Bunu oraya sürükleyin. Şu hostla alakalı her şeyi silin yani burada. Hostla alakalı her şeyi silin buradan. Ondan sonra arkadaşlar yeni, yeni klasör oluşturun. İçine atın bunları direkt. Kesin direkt. Böyle tutun bunları. Böyle bunları tutun arkadaşlar. Ondan sonra kes deyin. Ondan sonra masa üstüne klasör oluşturun. Ondan sonra onları oraya atın. Hataların hepsi çözülecektir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada grafik ayarlarında geldiğinizde burada Windows on birde şurada bunun ikisi var. Bunun ikisini açıyorsunuz. Onda da aynı şekilde bunu açıyorsunuz. Buraya GameLoop'un dosyalarını ekliyorsunuz. Bura böyle arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da ondan sonra dediğim gibi açılacaktır hepsi. Başka çözümü bulunmamaktadır bunun. Başka bir şekilde çözülmüyor. Bir de en fazla yapacağınız olay format atmaktır. Ondan sonra kesin ve net çözülecektir arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar onu eğer ki yaptığınızda şey olmazsa, yani açılmazsa buna V P N şart arkadaşlar. V P N olmazsa olmaz. Bir tane arkadaşlar V P N'imiz var. Onu göstereyim. Bir, ya genelde çalışmıyor. Bunu indirmek zorundasınız. Bunu indirin. Kurun, hesap oluşturun. Bir de arkadaşlar Planet V bir de Planet'i indirebilirsiniz. Başka da yani çözüm yolu yok. Host dosyalarını sildikten sonra indirmeniz lazım. Genelde olmuyor çünkü. Onunla arkadaşlar indirin. V P N indirin. Yoksa çözülmüyor. Sildiğinizde eğer ki açılmazsa, yani çözülmezse V P N açmanız lazımdır. Tekrar oraya bakın. Host dosyası geldiyse silin. Tekrar V P N açıp ondan sonra girin. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz yeni videolarda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.